Arkadaşlar Ömer'in dediğini gibi ben size düzgün bir şekilde söyleyeyim. Ee, önümüzde oyun var. İşte kafamızı soruyu bilsek kim e, biliyorsa kafasını koyacak bunun içine.
Tamam, soru değil. Şimdi Yusuf arkadaşımız söylesin bakalım.
Annesini en çok seven,
Annesini en çok seven.
Koy bakalım kaşını.
Tamam, dokunma. Dokunma. Devam et.
en çok dersini çalışan,
En çok dersini çalışan. Tamam mı? Evet, dur. <laughs> Tamam, dokunma.
evde en çok yaramazlık yapan,
Ev, evde en çok yaramazlık yapan. Kameraya.
en çok şımarık olan,
En çok şımarık olan kimdir acaba? Evde en çok şımarık olan.
annesine en çok düşkün olan,
Annesine en çok düşkün olan. Kamera. E, dokunma.
Gözümü açamıyorum.
Açma gözünü.
alışverişi en çok seven,
<laughs> Tamam.
en çok telefonla oynayan,
En çok telefonla oynayan.
Üstüm mahvoldu.
Tamam, bir şey olmaz.
en çok pasaklı olan,
Elini arkaya. En çok pasaklı olan. Ömer kendini de biliyorsun. Kameraya bak.
babasını sevmeyen, en çok gezmeyi seven, en çok yemek yemeyi seven,
Tamam. Tamam. Tamam.
en çok oyunu seven. Söyle.
Tamam bu kadar. Tamam bu kadar yeterlidir arkadaşlar.
Hayır.
Kameraya el sallayın çocuklar.
Hayır.
<laughs>
Abone olmayı unutmayın. Unutun.
Unuttum.
<laughs>